Bismillahirrahmanirrahim.
Bediüzzaman Said Nursî Hazretleri Mesnevî-i Nûriye adlı eserinde şöyle beyan eder ki, hevam, balık gibi küçük hayvanların yumurtalarını, haşerat ve nebatatın tohumlarını pek büyük bir rahmetle, bir lütufla, bir hikmetle hıfzeden Sâni-i Hakîm'in hafiziyetine layık mıdır ki, ahirette semere veren ağaçlara çekirdek olacak amalinizi hıfzetmesin, ihmal etsin? Halbuki sen hâmil-i emanet, halife-i arzsın. Evet, her bir zihayatta bulunan hıfzul hayat hissi, vücudun ebedi bir bekaya ismi Hayy, Hafîz, Bâkî'nin tecellisiyle incirar edeceğine delalet eder. Şu kainata dikkatle bak. En küçük canlılara, en zayıf mahluklara bak. Balıkların sayısız yumurtaları, haşeratın küçücük tohumları, nebatatın toprağa bırakılan çekirdekleri. Hepsi sanki sahipsizmiş gibi görünür. Fakat hakikatte pek büyük bir rahmetle, bir lütufla, bir hikmetle korunur. Bir balık yumurtası denizin içinde kaybolup gitmiyor. Bir böcek tohumu toprağın karanlığında zayi olmuyor. Çünkü onları Sâni-i Hakîm koruyor. Çünkü onları Hafîz olan Allah muhafaza ediyor. Şimdi kendine sor. Böylesine küçük, değersiz gibi görünen şeyleri dahi ihmal etmeyen bir hafiziyet, insanın ahirette meyve verecek amellerini ihmal eder mi? Bir çekirdekten koskoca ağaçlar çıkaran kudret senin amellerini zayi eder mi? Hayır. Çünkü sen sıradan bir varlık değilsin. Sen hâmil-i emanetsin. Sen halife-i arzsın. Yeryüzünde sorumluluk taşıyan, irade verilen, hesaba muhatap olan bir insansın. Senin bir sözün, bir niyetin, bir iyiliğin, ahirette semere verecek ağaçlara çekirdek hükmündedir. Ve bak, her canlıda bir hayatı koruma hissi var. En küçük böcek bile yaşamak ister. En zayıf mahluk bile varlığını muhafazaya çalışır. Bu his nereden geliyor? Bu his bize şunu fısıldıyor. Bu hayat sadece burada bitmek için verilmedi. Bu varlık yoklukla neticelenmek için yaratılmadı. İşte bu his, Allah'ın ismi Hayy'ının, ismi Hafiz'inin ve ismi Baki'sinin bir tecellisidir. Yani hayat veren O'dur, koruyan O'dur ve ebedi olan da O'dur. Öyleyse bil ki hiçbir amel kaybolmaz, hiçbir iyilik zayi olmaz, hiçbir görüş unutulmaz. Bu kainatın hafizi senin amellerini elbette muhafaza eder ve bir gün çekirdeklerin ağaç, ağaçların meyve olduğu yerde her şey sana iade edilir. Bil ki hafiziyet var, ahiret var, hesap var.
Kıymetli dostlar, eğer bu tarz tefekkürleri birlikte sürdürmek isterseniz kanala abone olmanız bizi çok mutlu eder.